Ölümle alakalı konuları konuşuyoruz. Sorulara tabii döneceğiz. Mesela ölüler cenaze namazına gelen, mezara gelen insanları görür, bilirler mi? Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, bir cenaze kabre konulup toprak üstüne kapanıncaya kadar ve siz oradan dağılıp gidene kadar ayak pıtırtılarınızı bile duyar diyor Peygamberimiz. Bu Allah'ın dilemesiyle olan bir şeydir. Mesela bazı cenazeler vardır. Allah'ın müsaade etmediği, Allah'ın izin vermediği o cenazeler birçok şeyden mahrumdur. Mesela işte ağzını bantlıyorlar mesela bazılarının. Bazılarını işte daha rahat bırakıyorlar suçuna göre, değil mi, dünyada bile. Cenaze namazını tarif etmek istiyorum. Çünkü Müslümanlar cenaze namazına çok gitmedikleri için çoğu bilmeden kılıyor. Bazen hocalarımız tarif ediyor. Anadolu'da, Türkiye'de özellikle İstanbul'un dışındaki camilerde hiç cenaze namazı tarif edilmiyor pek fazla. Halbuki namaza durmadan bir dakikamızı almaz. Helalleşiliyor ya, o anda söylenmesi lazım. Cenaze namazına şöyle niyet edilir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya. Erkekse uydum imama, er kişi niyetine denir. Kadınsa meyyite için duaya, uyun imama, hatun kişi niyetine diye niyet edilir. İmamla beraber cemaatte tekbir alır. Sübhaneke duası birinci tekbir Allahu Ekber denilince Sübhaneke okunur. Her namazda olduğu gibi. Ama cenaze namazında ve celle senauk'le beraber okunur. Normal namazlarda ve celle senauk yoktur. Cenaze namazlarında vardır. Niye? Cenaze namazı kardeşlerim Dua makamındadır. Dolayısıyla ve celle senauk peygamberimizden nakledilen sahih kaynaklarda bazıları var, bazıları yok deniyor. Eğer hadisin aslında o yok idiyse onu namazda zikretmemiş oluyoruz. Yoksa onun manası da kötü bir şey değil yani. Değerli kardeşlerim, ikinci tekbir alır Sübhaneke bitince, cemaat de tekbir alır. Allahu Ekber der. Allahümme salli, Allahümme barik okunur. Ondan sonra Allahu Ekber der imam, cemaat de kendi sessizce Allahu Ekber der. Cenaze namazı duası vardır. Mesela bir tanesi Allahümme gfirli hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve unsana ve sagirina ve kebirina diye devam eden uzun bir cenaze namazı duası var. Bunu çoğu cemaatimiz bilmez. Biz Müslümanlar maalesef bu tür şeyleri çok merak edip ezberlemiyoruz. Bilenler bunu okur veya bildiği bir cenaze namazı duasını bilmeyenler Elham'ı okuyabilirler, Fatiha'yı yani. Veyahut Rabbena Atina'yı okuyabilir. Veyahut Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah diyebilir. Hiçbir şey bilmiyorsa. Çünkü cenaze namazında Kur'an'dan bir şey okumak farz değildir. Cenaze namazında 4 kere Allahu Ekber demek farzdır. Başka farzı yoktur cenaze namazının. Değerli kardeşlerim, bir de niyeti var işte. 4 tekbiri vardır. Sonra 4. tekbir alınır, selam verilir. Benim asıl söylemek istediğim bugün kadınların cenaze namazı. Türkiye'de maalesef Müslümanlar kim alıştırdıysa bunu, kadınlar cenaze namazı kılmıyorlar. Kadıncağızın babası ölmüş, namazını kılmıyor. Kenarda şöyle bir grup kadınla duruyor. Halbuki bir ölü için bir Müslümanın yapacağı en büyük iyilik nedir biliyor musun? O ölü kalkmadan cenaze namazı kılmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birisi o öldüğü zaman cenaze namazını kılmak. Cenazesine katılacaksın. Omuz verip onu taşıyacaksın. Hadi tabutu taşımak kadınlara düşmez. Niye? Ağır olur. Kadınlar meşakkatlidir. Erkeklerle birbirine temas eder. Hoş olmaz. Kadınlar cenazeyi taşımasınlar. Ama bu güzel, taşımasınlar. Ama namaza mutlaka katılsınlar.
Ama cemaatin arkasında. Fitneye sebep olmamak için. Bazıları öne geliyor. Mahsus. Biz erkeklerden geride miyiz diyor. Amaç o değil. Namaz bir ibadettir. İnsanın içine fitne düşürecek, insanın niyetini bozacak kötü şeyler ibadetin içinde olmaz. Olabilir mi? Olur. Genç bir bayan gelir önüne. O anda namazdasın. Şeytan aklına kötü şeyler düşündürür. Ama hanım kardeşlerimiz geride olursa, tamam mı? Saf düzeninde bu namazın, ibadetin maneviyatına daha uygundur. Dolayısıyla kadınlar cenaze namazı kılmalıdır. Abdestli gidin. Yani abdest alabilenler özel hal günlerindeyse kılmasın. Ama ya hepsi de o gün mazeretli değil ki. 100 kişi şurada durmuş öyle ağlaşıyor. Başsağlığı diliyor filan. Ya kardeşin ölmüş, abin ölmüş, baban ölmüş, oğlun ölmüş, kocan ölmüş, annen ölmüş, kız kardeşin ölmüş. Namaz kılınmaz mı? Annen için kurban mı kessen daha büyük sevap, cenaze namazını mı kılsan daha büyük sevap, kurban kesmekten daha büyük sevaptır cenaze namazı kılmak. Bir ölü toprağa verilene kadar yapacağın en büyük hayır onun için cenaze namazını kılmaktır. Onun için Müslümanlar kim alıştırdıysa bunu kötü alıştırmış milletimize. Böyle musalla taşının kenarında toplu duran kadıncağızlar bilmiyorlar mutlaka. Ben de bir Müslüman kardeşiniz olarak diyorum ki cenazelerinizin namazını kılın. Erkeklerin arkasında saf durun. Uydum imama, hatun kişi niyetine deyin. Erkekse er kişi niyetine deyin. Allahu Ekber deyin, durun. Mekke'de, Medine'de kılmıyor musunuz? Kılıyoruz. Nasıl orada kılıyoruz? Bak, mecburuz çünkü orada camideyiz. Cemaatle beraber cenazelere katılıyoruz. E peki İstanbul'da niye kılmıyorsun? Kayseri'de niye kılmıyorsun? Tokat'ta niye kılmıyorsun? Diyarbakır'da niye kılmıyorsun? İzmir'de niye kılmıyorsun? Niye kılmıyoruz? Ananızın babanızın cenaze namazını kılmadan onu toprağa vermeyin. Yazıktır, günahtır. Cenaze namazına katılın Müslümanlar. Erkekler ön saflarda, kadınlar erkeklerden bir saf geride, saf olsun ne kadar kalabalıksa, cenaze namazını ne kadar çok insan kılarsa, Allah katında onun kazanacağı sevap o kadar daha çoktur. Yani 1000 kişinin namaz kıldığı bir cenazenin ahirette alacağı sevapla 1500 kişinin namaz kıldığı cenazenin alacağı sevap aynı değildir. O zaman kadınlar ne duruyorsunuz? Siz de kılın. Abdestli gidin camiye gidiyorsanız ki madem oraya kadar geldiniz o namazı kılın. Bunu özellikle önemli buluyorum. Memleketimizde çok bu iş yapılmıyor. Hocalarımız da söylemiyor maalesef. Yani kadınlar niye namaza durmuyorsunuz? Geçin safın arkasına demiyor kimse. Belki abdesti yoktur. Abdestsiz namaz kılınmaz. Ona da dikkat edin. Değerli kardeşlerim, mesela bu beyin ölümü gerçekleşmiş birinin organlarını varisleri bağışlayabilir mi? Doktor, ölüm şu anda iki aşamalı olduğunu gördük. Bir beyin ölümü var. Hani fişi çekmeden ölmüş ama hala yaşıyor. Nasıl? Beyni ölmüş. Ama vücutta hala can var. Bu kardeşlerim, bu durumdaki ölümlerle ilgili doktorların vereceği rapor, bilgi, bunun artık kurtuluşu yok. Doktorlar ilim olarak bunu bilebilirler. Bu artık ölmüştür diyorsa cenaze sahipleri, eşi başta olmak üzere o cenazenin kullanılabilecek organlarını bağışlayabilir. Ben bunu da size tavsiye ediyorum. Bakınız, bir kardeşim dün bana bir soru sordu. Dedi ki, hocam dedi, 6 yaşında bir kız çocuğu 2-3 günü var. Karaciğerden bir parça alınıp ona kök hücre çalışması yapılıp nakil yapılacak. Bir kişi de bulundu. Fakat o bulunan kişinin annesi babası izin vermiyor çocuğa dedi. Doktor da diyor ki buna yeni bir, herkesinki de uymuyor. Kan grubunun uyması da yetmiyormuş. Ayrı şeylerin de uyması gerekiyormuş. Bir kişi bulmuşlar, çocuk veriyor. O çocuk da 30 yaşını geçmiş. Annesi ve babası benim oğlum sakat kalır ya masada ölürse diye, bana ne o çocuk ölürse biz onu hasta etmedik ya diyor ve izin vermiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.